Bugün Kaz Dağları'nda safari turu yapacağız. Safari aracımız bu. Klasik Afrika safarileri gibi. Bunlar gibi. Şöyle. 8 artı 2 kişi. Yani 10 kişi şoförle birlikte. Önde de sanırım şey var, rehber var. Şu an safari turumuz başladı. Şu an kamptan ayrılıyoruz. Haydi hayırlısı. Yolda bir aksilik yaşadık. Yolda inşaat varmış. Yol kapandı. Şimdi bir saat çok fazla bekleyeceğiz burada. Yolu açmaya çalışıyorlar. Bu buzlarda bütün kayda var. Olmazsa olmaz. Hadi bakalım.
Hadi herkes bir geriye. Video bu.
Evet,
Fotoğraf aldık ya.
Yol açılıyor. Birkaç dakika sonra Sarıkız'a doğru kaldığımız yerden devam edeceğiz. Karşısı askeriyenin olduğu yer, aynı zamanda diğer tarafı Babadağ. Orada radar istasyonu var. Çanakkale Bayramiç bölgesi. Kaz Dağları ikiye ayırmış. Bir bölümü, büyük bir bölümü Balıkesir'e, diğer bölümü de Çanakkale sınırı. Karşısı Babadağ. Karşımızda Babadağ. Kaz Dağları'nın en yüksek zirvelerinden biri.
Şey,
Yayla.
Yayla yeri burası. Kurucuoğlu yani.
Ne dedin ismine?
Kurucuoğlu.
Kurucuoğlu.
Komple ev yeri. Yani bahar ayı geldiğinde bütün köylüler buraya hayvanlarla yaylaya çıkıyormuş. Burada duruyorlar.
Karşıda baraj var. Tam bir patikadan gidiyoruz.
Vallahi bu böyle ara yol kestirme işte milletin de hoşuna gidiyor bu yol. <laughs> Asıl safari yolu bu diyor. Hoşuna gidiyor. Göletlere kestirme iniyor bu biraz. Evet. Dikkat. Yolu beğenmiyorum siz yolun güzelliğine bak.
Safari yolumuza devam ediyoruz. Kaz Dağları'nda Roman oyun havaları eşliğinde safari turu. Aman Allah'ım. Yolun güzelliğine bak.
Çok üzülürsün, çok.
Kaymak kaymak.
Düşmanlarım
Aracımız tam safari arabası.
Ablam 1000 yaşına da gelse
Afrika'dayız, aslanların yuvasında.
çıtır gibiyim, taptaze.
Şimdi Ayı Gölü Şelalesi'ne geldik. Birazdan orada yüzecek arkadaşlar, girmek isteyenler göle. Yürüyün. Evet. Safari ekibimiz şu an Ayıboğan Şelalesi'ne doğru gidiyor. Onları çekiyoruz hep birlikte.
Bana el salla.
Hadi el salla, el salla. Hadi el salla.
Kalemin ayak izleri de.
Aferin. Ve karşıdaki yakışıklı kaptan da bizim safari ekibimizin, aracımızın kaptanı.
Aldı geldi.
Burası dere. Su yok maalesef, kurumuş ama su, akarsu ve rüzgar taşları böyle sanki cilalamış gibi. Taşları, kayaları. Önümüzde bir tane büyük bir çınar ağacı kökü var. Baştan söyle şimdi.
Buranın başı köprü deresidir. Burası kış deresi. Yaz ayları geldiği zaman bunun yukarılarında su oluyor, aşağıları kuruyor. Yukarılarında var ama sudan geçtik ya Necip'le.
Evet.
Aynı dere işte.
Tamam. Burası o zaman kayalık olduğu için su tutmuyor.
Dalıyor su aşağıdan gidiyor.
Heh. Oradan da geçebilirsin, buradan da. Şöyle. Bu şekilde. Yukarıdan geliyor.
Evet. Kaz Dağları bir başka güzel. Gördüğünüz gibi aşağı inip çekeceğim şöyle bir çukur burası. Gördüğünüz gibi şelalenin gölüne şöyle bir ahşap merdivenle iniyoruz. Ben inmeye çalışıyorum. Bayağı bir tehlikeli şeyler. Şelalenin göleti burası. Ayı Gölü Şelalesi'ni şu an tam karşı cepheden çekiyorum. Karşısı şekilde Ayı Gölü Şelalesi. Ayı Gölü Şelalemizi çekmeye devam ediyorum. Gerçekten çok güzel. Doğa harikası. Ve safari, Kaz Dağları safari turumuzda gördüğünüz güzelliklerden bir tanesi. Doğa güzellik. Bu şelalenin, derenin devamı. Ayı Gölü Şelalesi. Ayı Gölü Kanyonu devam ediyor. Şu ilerlerde göletler oluşturmuş. Ama bu kayalar su ve rüzgarla birlikte aynı bizim Uşak'taki Taşyaran Vadisi gibi taşları, kayaları parlatmış. Doğa harikası. Kaz Dağları'nın farklı bir güzellik.
Bombastica. Oh. John, John, come here. You want to do a video?
Şimdi bu indiğimiz yolu şimdi tekrar yaya bir şekilde çıkıyoruz. Bayağı bir taşlık, kayalık. Patika bile denmez. Tilki şeyini bile yerler derler bunlara. Aman Allah'ım. Of of of. Ayı Gölü şelalesi güzel de ama inmesi çıkması zor. Şimdi safarimizden geri dönüyoruz. Ayı Gölü şelalesini geride bıraktık. Yine safari yollara düştük. Devam ediyoruz.
Yakışıklı.
Safarimize devam ediyoruz. Safarimizde Dereçatı bölgesinden geçiyoruz şu an.
Oh,
Abi meşe orman bunlar.
Meşe.
Meşe, evet. Çamlık kışı meşe başladı. Kaz Dağları safari turumuzda şu an yemek molası verdik. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım kısmette neler var. Evet, soğuk sandviçlerle yemeğimizi yedik.
Çok güzel ya. Çok yapmak istediğim
Ekip bu şekilde.
Kardeşim dört kız kardeş. Olarak verilir. Benim gibiler önünde diz çökerim. Gel ben buradayım.
Kaz Dağları safari turumuzda şu an Şahindere Kanyonu'ndayız. Manzarayı göstereyim sizlere. Süper bir manzara var. Aman Allah'ım. Harika bir şey.
Geht ja richtig nach unten.
Şöyle manzara. Şöyle karşılardan göstereyim size. Şöyle göstereyim.
Şahindere Kanyonu.
Vadiyi görüyorsunuz arkadaşlar. İşte böyle dik yamaçlara ve bu seyir terası bu şekilde.
Şurada bir fotoğraf çekilelim.
Yaslanmadan, korkuluklara yaslanma.
Çok sağlam görünüyor.
Sen yaslanma. Ne olmaz ne olmaz.
Düşersen beni toplarsınız aşağıda.
Şöyle Seyir terasımız var. Seyir terasımızdan gidiyoruz şöylece. Ama manzara muhteşem, muhteşem. Yani Türkiye'de yaşayıp, hele İzmir, Balıkesir civarında yaşayıp da buralara gelmeyen, görmeyen varsa boşuna yaşamış derim. Şu güzelliğe, manzaraya bakar mısınız ya? Aman Allah'ım. Muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem.
Sen çek. Sen oğlunla şimdi. Aynen. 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 Çok iyi. Ona bak. Dikkat.
Manzara bak. Burada bir şey belirtmek istiyorum. Bu Kaz Dağları dünyada en çok oksijen üreten ikinci bölgeymiş. Birincisi Alp Dağları, ikincisi buraymış. Ben bir belgeselde izledim. Ben de bir yerde okumuştum. Bu bilgiyi de paylaşmak isterim. Şu ana kadar gördüğüm yerlerin içerisinde bu Şahindere Kanyonu gerçekten muhteşem. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Şimdi cam terasa doğru gidiyoruz.
İkimiz vermiş olur.
Tamam. Cam terastayız şu an. Yaklaşık 150-200 metrelik bir tırmanıştan sonra çıkıyoruz. Bu manzara ne böyle ya?
Şu taraftaki manzara mı?
Her taraf, her taraf bak.
Şuradaki manzara mı?
O manzara süper bir manzara zaten. Süper bir manzara. Körfezi görüyorsun değil mi? Abu. Bak Şahindere Kanyonu. Şu an cam terastayız. Aman Allah'ım, bu ne güzellik, bu ne güzellik. Karşımda Edremit Körfezi. Sol tarafım Şahindere Kanyonu. Şöyle gidiyoruz. Aman Allah'ım. Bu ne güzellik ya. O taraf kapalı. Şöyle zemine bakın arkadaşlar. Evet. Edremit Körfezi. Şöyle gördüğünüz gibi. Biraz önce seyir terasından baktığımız o Şahindere Kanyonu burası. Denize doğru geliyor ve buradan Muhteşem, muhteşem. Bu ne güzellik ya. Aman Allah'ım. Karşısı Şahindere Kanyonu. Ta ileride tepe Sarı Kız mı yoksa Radar Tepesi mi? Emin değilim yani. Baba Dağı dedikleri, yani Sarı Kız'ın babasının mezarının olduğu yer mi yoksa Sarı Kız mı? Oradan tam ayırt edemiyorum. Şöyle şunu görüyorsunuz. Aman Allah'ım ya. Ne güzellik.
Bu bardak camından değil, değil mi?
Edremit Körfezi. Şöyle aşağısı gördüğünüz gibi. Oraya geçme zaten şey yapmışlar. Görmüşler, evet.
Ay yürü. Yürü Elis.
Aşağısını görüyorsunuz arkadaşlar.
Yağmur elimi tutar mısın?
Gördüğünüz gibi. Şöyle şurada ağ var.
Gel Yağmur.
Olmasınlar diye.
Çekebilir misiniz? Başka kimse de bulamayız. Gel Yağmur. Tamam, o çekilmesin hadi.
O zaman şöyle biraz yukarı çekeyim, daha güzel olur.
Tedirgin olacağını düşünmemiştim. Gel.
Taraftan da farklı bir açı var. Onu da göstereyim size. Ters ışık var ama. Şöyle. Kaz Dağları süpersin ya. Boşuna mitolojide efsanelerin dağı olmamışsın. Boşuna İda Dağı dememişler. Boşuna sana güzellik yarışmaları, ilk dünyada ilk güzellik yarışmaları burada olmamış. Dünyanın ilk güzellik yarışması bu Kaz Dağları'nda, İda Dağları'nda olmuş. Yarın Zeus altarını ziyaret edeceğim. Hikayesini orada anlatacağım. Süpersin Kaz Dağları. Gördüğünüz gibi şöyle. Önünde bir tane Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir kafe var. Buraya gelince çay, kahve, meşrubat vesaire almak için burada konaklayabilirsiniz. Buranın ismi aslında Şahin Deresi Cam Kanyon şeyi, cam terası onun adı. Burası asıl ismi Şahin Deresi Kanyonu Cam Seyir Terası. Burada değişik dillerde tanıtımları var. Cam terastaki kafe burası.
Arkada yine çam ormanları, meşe ormanlarıyla kaplı. Şahin Deresi Kanyonu cam terastan bugünlük bu kadar diyorum. Bundan sonraki hedef Sarı Kız. Safari turumuzda dönüşe başladık şimdi. İstikamet Sarı Kız. Oradan da kaldığımız kampinge gideceğiz. Safari turumuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Resmen toz banyosu yaptık sıcakta. Peki değdi mi, değer mi? Bence değdi ve değer. Doğanın içinde baş başasının özünde o doğal güzellikleri keşfettik. Bizzat yerinde gördük. Bu yüzden özellikle gelmek, görmek isteyenlere şiddetle tavsiye ederim. Safari turumuz devam ediyor. Sarıkız'a doğru gidiyoruz. Şöyle yollarımızı gösterelim. Evet, karşıda Edremit Körfezi. Karşıda Sarıkız Vadisi görünmeye başladı. 500-600 metre ama yol çok bozuk. Dolayısıyla yavaş gidiyoruz. Sarıkız karşıda.
Bunlara zaten normal arabalar gelemiyor.
Sarıkız Tepesi 150-200 metre ilerimizde. Yaklaşıyoruz Sarıkız'a. Sarıkız Tepesi'ne yaklaşıyoruz. Sarıkız'ın daha zirveye gelmedik ama zirvesi yaklaşık 100 metre falan kaldı. Şöyle bir 360 derece görüntü alayım diyorum. Karşıda Edremit Körfezi. 1726 rakamlı Sarıkız Türbesi tepesindeyiz. Ey Sarıkız, nihayet geldik sana. İkinci denememizde. 2 yıl önce gelmiştik. Kışındı, kardan geçemedik. Yollar kapalıydı.
Kısmet bugüneymiş. Burası mezarı. Tabi her zaman gibi dilek ağacını çevirmişler. Bez bağlamalar. Kadim Anadolu gelenekleri, adetleri olmak üzere. Şimdi buradan size etrafı göstereceğim. Karşıda Edremit ve Edremit Körfezi, Kaz Dağları silüetleri. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kadraj almaya çalışıyorum. Ama manzara muhteşem. Muhteşem. Şöyle göstereyim. Bu taraf Bayramçı taraflarında, Çanakkale taraflarında doğru galiba. Taraflar. Burada bir dilek defteri var.
Defter bak orada çekmecenin içinde.
Burada bir gelenek var. Dilek defteri var. Gelen ziyaretçi dilek defterine ismini yazıyor. Dileğini yazıyor mu Remzi Bey?
Efendim?
Dileğini yazıyor mu oraya deftere?
Evet, evet.
Dileğini yazıyormuş. Sonra bir taş alıp buradan gidiyormuş. Dilek gerçekleştiği zaman tekrar gelip taşı buraya bırakıyormuş.
Evet.
Böyle bir gelenek varmış. Kadim bir gelenek. Bezlerimiz aynı şekilde biraz önce söylediğim gibi.
Sarı kızın babasıyla en son konuşup görüştüğü yer burası olduğu söyleniyor. Buranın işte gelene görene göre halk da onun bulunduğu yere böyle türbe çevirip işte adaklar adıyorlar, dilek diyorlar, mum yakıyorlar. Böyle yani. Buradan kayboluyor.
Merhaba, ben araştırmacı yazar Turgut Üzüm. Sizlere bugün Sarı Kız efsanesini anlatmaya çalışacağım. Dilimizin döndüğünce. Sarı Kız bir Türkmen kızı. Asıl ismi Senem. Sarı Kızla efsanesiyle ilgili onlarca değişik hikaye var. Ama hikayelerin ana şeyleri, temaları Sarı Kız, babası, iftira ya da iftiracılar, sonunda evliya olması. Şimdi Sarı Kız'ın babası başka bir köyde yaşıyorlar. Köyde yaşarlarken annesi ölüyor. Bir süre sonra babası diyor ki ben her gittiğim yerde annenin anılarım var. Bunu diyor başka köye taşınalım. Sarı Kız da kabul ediyor. Başka bir köye taşınıyorlar. Aradan yıllar geçiyor. Babası yaşlanıyor. Sarı Kız genç kız haline geliyor. Seriliyor, serpiliyor. Ama o kadar güzel bir kız ki babasının bir hayali var, hacca gitmek. O zaman hac tabii ki şimdiki gibi değil. Aylarca sürüyor gidip gelmesi. Ben sana ne yapacağım diyor sarı kıza. Ben başımın çaresine bakarım diyor. Babası sarı kızı komşularına emanet ediyor, gidiyor. Fakat köydeki bütün gençler sarı kızı talip. Ama sarı kızı hiçbirine yüz vermiyor. Yüz vermeyince de bu sefer gençler sarı kıza iftira atıyorlar. Diyorlar ki bu kötü yola düştü, yoldan çıktı falan feşman.
Babası haçtan döndükten sonra babasının kulağına gidiyor bu dedikodular. O dönemki değer yargıları içerisinde böyle bir şey olduğunda sarı kızın öldürülmesi gerekiyor. Fakat bir baba bir kızını nasıl öldürebilir? Dağa götürüyor sarı kızı. Yanında iki tane kazla birlikte bırakıp geliyor. Aradan yıllar yıllar geçiyor. O 2-3 tane kaz yüzlerce kaza dönüşüyor. Çoğalıyorlar yani. O kazlar konu komşunun arazisini, tarlasını, harmanı zarar vermeye başlayınca kaz avlusu yapıyor kendi elleriyle kazlar oraya çıkmasın diye. Bu arada bir çobanın biri sarı kızı görüyor. Geliyor köyde anlatıyor. Şu tepenin diyor, yamaçlarında bir tane kız var diyor. Kaz güdüyor diyor. Sarı bir kız. Kulaktan kulağa duyuluyor bu. Sarı kızın babasının da kulağına gidiyor. Babası öldürmemiş ama köylüler babası öldürüldü biliyor. Neyse geliyor bir bakıyor ki babası kızı sarılıyor falan. Neyse sohbet ediyorlar falan. Bir süre sonra diyor ki babası kızım diyor. Bana bir su getirir diyor. Bir abdest alayım ben diyor. Tamam baba diyor. Su kapağından maşrapayla hemen elini uzatıyor. Daldırıp babasına su veriyor. Babası abdest alıp yüzünü yıkarken bir bakıyor ki bu su diyor tuzlu diyor. Baba da aceleye geldi diyor. Denizden daldırıverdim diyor. Maşrapaya diyor. Babası bu söz üzerine sarı kızın erdiğinin evliyalara karıştığını anlıyor. Sarılıyorlar birbirine. O arada bir şimşekler çakıyor. Bir karanlık bir şey. Sarı kız ölüyor. Ve sarı kızı buraya defnediyorlar. Daha sonra babası alıp başını gidiyor. O şimdiki Baba Dağı denilen, şimdi radar istasyonu olan yerde ölüyor. Oranın hem isim babası oluyor hem de mezarını oraya defnediyorlar. Hazır mısınız baştan?
Remzi, ben ciple safari yapıyorum.
Remzi Bey aynı zamanda bizim kaptanımız, aynı zamanda yerel rehber. Buyurun.
İşte bu Güre Köyü, Kızılkeçili Köyü çok dedikoduya böyle onlar da destek verdiği için işte o da ileniyor işte Kızılkeçili'nin başına diyor taş yağsın. Güre kızları da diyor inşallah diyor dul kalsın diyor. Yani Güre Köyü'nde de çok dul kız olduğu söyleniyor.
Hmm.
Benim bildiğim de bu kadar.
Bir de Gürellerin tarlası hep taşlıymış galiba.
Taşlı.
Kızı he.
Kızılkeçililerin, yani Kızılkeçili'nin de tarlaları hep taştır.
O bedduadan dolayı.
Hmm. Ondan dolayı olabilir diyor.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Bu arada bizim safari ekibimizle birlikte şöyle safari ekibimiz, aynı zamanda Sarı Kız gezi ekibimiz.
Bu buruna bir gidin çekinin bir hatıra bak. O burun çok iyi manzaralı.